Ordu Sanayi Sitesi'nde yedek parça üzerine iş yeri bulunan Karışık lakaplı Cumhur Yılmaz'ın dükkanına girenler şaşırıp kalıyor. Binlerce ürünün bulunduğu iş yerinde parçaların yerini ise bir tek o biliyor. Altınordu ilçesi Ata Sanayi Sitesi'nde otomotiv ve büyük araçlar için yedek dükkanı bulunan kırk altı yaşındaki Cumhur Yılmaz'ın lakabı Karışık olarak biliniyor. iki bin sekiz yılında devraldığı iş yerini o günden bu yana yedek parça malzemeleriyle dolduran Yılmaz, bir süre sonra rafları yetmeyince parçaları üst üste koymaya başladı. Yıllarca biriktirdiği yaklaşık yüz bin adet parçayı iş yerinde düzensiz bir şekilde satışa sunan Yılmaz, müşterilerin aradığı tüm parçaları kendisinin bulabildiğini ancak başka insanların uzun süren aramalar sonucunda dahi parçayı bulamadığını belirtiyor. Müşterilerinin de kendisini böyle sevdiğini ifade ediyor.
Şu anda kendim yedek parça işi yapıyorum burada. Yaklaşık e, iki bin sekizden beri buradayım. Kendi iş yerim. Bana karışık adam derler. E, nedenini sorarsan e, her çeşit aşağı yukarı malzemenin gelen bulabiliyor ne isterse. Yani bu da e, bir as bir sevgi mi desek yoksa e, bir böyle millete karşı hizmet mi desek bilmiyorum yani. Evet. Aynı burası olduğu gibi üst katta aynı. Depom var, depom da karışık. Doğruyu konuşalım. Yani böyle hep. Vallahi bu zamana kadar aklımdan geçti ama hiç Allah nasip etmedi. Yani yani hiç e, nasip olmadı kardeşim. Onu tahmin etmem mümkünatı yok. Yani, yani doğruyu konuşalım. Herhalde bir yüz bin çeşit vardığı gibi tahmin ediyorum yani. Yani he, aşağı yukarı her arabanın parçası olduğuna göre e, elektrik malzemesi var, kamyon, kamyon grubu var üst katta, yağ çeşitleri var, amasörler var, akisler var, civata var, var da var yani. Bazen, tabii bazen oluyor. Ya bazen yerini unuttuğum oluyor. Yani mesela geçen e, Alman minibüsünü, Ford dişisini bulamadım. Sonra üst katta buldum. Yani oluyor yani. Biz de insanız sonuçta. Şaşırıyor adam, bak, peşimden bakıyor malzemeyi nasıl bulup nasıl getirecek diyor. Sonra verdiğim zaman adam diyor ki kardeşim helal olsun diyor. Başka bir şey diyemiyorum diyor. Yani nasıl buldu diyor. Yani adam giderken peşimden şunu söyleyeyim, bulamaz diyor umudu var. Çünkü karışıklıktan dolayı. Aşağı yukarı evet yirmi yıl oldu. yirmi yıldan beri üstüne bir de gün geçtikçe araba çeşidi çoğaldığından dolayı bir kadar koyuyoruz, yığıyoruz üstüne. Ha işte bulmaya çalışıyoruz. Yani vatandaşa hizmet etmeye çalışıyoruz. Yolda kalana yardımcı oluyoruz. Yani her şey para değil sonuçta.
Cumhur abi, e, benim arabanın arş dinamosu arızalanmış. Arş otomatiği olur mu buralarda?
Kardeşim vardır. Bir iki dakika bekleyeceğim. Ben bakacağım.
Bak abi.
Bakacağım, ondan sonra sana vereceğim.
Ata Sanayi'de e, dükkanı vardır. Çok sevdiğimiz değerli bir insandır. Dükkanda e, malzeme almaya geldiğimizde bazen e, bulamıyor, bizi bekletiyor ama sevdiğimiz bir abimiz olduğu için beklemek zorunda kalıyoruz.
Abi lakabı niye karışık?
Lakabı karışık çünkü dükkan karışık.
Mesela bazen işi çıkıyor, e, kendisi gidiyor, dükkanı bize bırakıyor. Ben müşteriye şunu da söylüyorum. Bul senin olsun, bedava veriyorum diyorum mesela. Yani bu şekilde sevdiğimiz sevdiğimiz yok.
Ama olmayan parça da yok herhalde.
Her türlü aracın parçası mutlaka vardır ama biz bilmiyoruz. Yani kendisi geldiği zaman eliyle koymuş gibi bizzat buluyor, alıyor, veriyor. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz arıyoruz bir garere. iki üç kişi arıyoruz. İnsan olaraktan sonra kendisini arıyoruz telefonla. Aynı şekilde söylüyoruz ama iyi bir insan, sevdiğimiz her bir insan Cumhur Yılmaz.
Şu an bir parça arıyorsunuz herhalde abi.
Evet, bir parça arıyorduk. Bu Cumhur arkadaşımızdan yanına geliyoruz. Sıkıştığımız zaman alıyoruz parçalarımızı. Bazen bizi buraya bırakıp gidiyor. Ee, tar- parçaları bulmak için de e, arka- parça, başkası parça istediğinde telefon açıyorum buna. Bana tarif ediyor, yerini gösteriyor, şurada diyor. Gidip verebiliyoruz yani. O kadar da karışık da e, şey de insan güler yüzlülüğü var yani. Evet, çok karışık ve bence bu dağınık olmasından daha fazla alışveriş olur gibi geliyor bana.
Karışık yani.
Biz müşteriler olarak, biz müşteri olarak bu kendisini bu şekilde seviyoruz. Başka bir yerde böyle bir dükkan görmedim abisi.
Yani bu Türkiye'de ilk belki de.
Türkiye'de ilk, ilk bir defa gözüküyor ama e, kendisi de sevdiriyor bunun yanı sıra karışıklığı halde.